Yaşamdan Dakikalar devam ediyor.
Başlıyor.
Başlıyor, daha yeni başlıyor. Hıncal Uluç.
Ve Karadeniz'in büyük,
Hırçın sesi.
benzersiz, yeri doldurulmaz, şairi azam Karadenizli
Allah Allah.
Tabelaya kadar devam ediyor bu. Tabelaya kadar devam ediyor.
Sunay Akın.
Tabelaya daha çok var. Devam etseydin ya. Böyle daha vaktimiz vardı. Tabii bütün bu e, şeyler, güzel sözler niçin? Aslında hepsi bir kişi için.
Tuş yapar mısın?
Burada hafif müzik. Bayanlar baylar, karşınızda bütün bunlardan çok daha büyük, çok daha değerli, en önemlisi ve en güzeli Nebil Özgentürk.
Ve Nebil Özgentürk.
Ya Ekşi Sözlük'te bununla ilgili çok e, hakaret alıyorum bu yüzden. <laughs> Haberiniz olsun.
Ne alıyorsun?
<laughs> Hakaret alıyorum sürekli.
Öv, övgü demek.
Ekşi, ekşi sözler alıyorum.
Onlar, onlar övgü demek.
Peki, canın sağ olsun. Doğru.
Ya.
Canın sağ olsun.